Merhaba, Undertale'ın 10. bölümüne hoş geldiniz. Gidiyoruz, bakalım ne olacak. Kralla karşılaşacağımı umuyorum. Sans mısın sen? So you finally made it. Have you really done the right thing? Yes. Sadece self defense yaptım yani. Ben ne yaptım? Başta bir tane şeyi öldürdüm. Bir tane yaratığı yoldan geçen. Onun dışında bir Undyne'ı öldürdüm. Bir de robotu öldürdüm sanırım. Ettiler. Yani ilki hak etmedi. İlki zaten denemeydi. Bir daha yapmadım. Undyne'ı o kadar söyledim, peşimi bırak diye. Dinlemedi. O yüzden öldü. Robot da zaten hak etti yani. Hiçbirinden pişman değilim. Keşke Undyne'ı öldürmeseydim. Keşke bu kadar zorlamasaydı. Bir de ilki yanlışlıkla oldu. Truthfully, it doesn't really matter what you said. All that's important is that you were honest with yourself. What happens now, we leave up to you. Benim açımdan pek bir sıkıntı yok. Throne Room. Burası neresi? Save almadan gitmeyelim ama. It's a coffin. There is a name engraved on it. Hero. It's empty. Geçemiyorum. Diğerleri ölmüş. Sonuncu benim. Beni de buraya mı koyacaklar? Onlar diğer ölenlerin kalpleri mi? Hepsi farklı renkte. Ha, Flowey. Bir gelsene Flowey, seninle bir şeyler konuşacağız. Dum de dum. Howdy. How can I? Gerçek yüzünü göster. Oh. I so badly want to say, would you like a cup of water? Ya bu saf ayakları bana gelmiyor. Göster gerçek yüzünü. Şu en ortadaki Flowey mi? Ne yapıyor bu? Nerelere bakıyor? When you are ready, come into the next room. Buralarda ben bir tane çiçek arıyorum. Neredesin? Çok fazla save noktası var buralarda. Throne Entrance'da Throne Room. Niye covered bu? Çünkü diğer throne'da da Toriel oturuyor diyelim. Beni bir yere çekiyor. Niye oraya gireyim ki? Açıkta savaşmıyor beni. Aletlerinin olduğu güvenli yere doğru sürüklüyor. Erkek sen burada dövüş. The end.
Oha. If by chance you have any unfinished business, please do what you must. Go back, I see. Anything you want to do is important enough. Even something as small as reading a book or taking a walk. Please take your time. Tamam o zaman. Bana bu yolu tekrar yürütecek yani. Yapmadığımız şeyleri tamamlayalım. Bütün yolları tekrar yürütme bana ya. Bura bir şey istiyordu. CT. Locked from inside. Galiba o anahtar burayı açacak. CT gerekiyor sadece o zaman. Aldım bunu. You should buy all our stuff. Hepsini alınca bir şey olacak mı ki? Aklımızda tutalım. Alınca ne olacak hepsini? Para kazanacağım bir yerde yok ki. Anahtar burayı açmıyor mu? Info ile bakmam lazım. It's too bent to fit in your keychain. It's locked from inside. Sürekli aynı şey. Buralardan bir şey çıkmayacak. Geldim sonra. Hala hatırlamıyorsun. Timmy Village. Lantern Room'dan önce diyordu. Aşağı doğru mu? Oi, welcome to Tem Village. You feel something. You're filled with determination. Waterfall, Timmy Village. Oi, I am Timmy. And this is my friend Timmy. Oi, I am Timmy. And this is my friend Timmy. Oi, I am Timmy. Don't forget my friend. Hi, I am Bob. Güzel. Tamam, bir tane alalım. Bir şeyler satabiliyorum. Hiçbir şey düzgün fiyatta değil. Here human allergic to them. That's okay, Tem understand. I'm also allergic to them. Rich history of Tem. Tamam, yeterli. Rich history Timmy. No one is home. And you get the feeling no one ever will be. Nerenin anahtarı burası? Buranın mı?
The Red House's door. Ya burası. Zaten burayı bekliyordum. Burası neymiş bir anlayamıyor muyum? Tablardan geçilmiyor. My dreams can't wait for anyone. Hiçbir şey yok başka. Otel odasındaki şeye verelim elimizdekini. Timmy Village beklediğimden kötü çıktı. Buradan da giremiyoruz. Burada biri vardı sanki. Hat bilmem ne. C şeyini verelim. Oh, that's just the way I want. Here's the tip. You got 100 gold. Thanks a million. Bu tamam. Thanks a trillion. Bu tamam. It's locked from inside. Hepsini buraya koyduk silahların ve zırhların. Snowman Piece'im var hala. Ya Snowman Piece'im var da onu bariyerden çıktıktan sonra kullanamayacak mıyım? Önce mi kullanmam lazım? Saatler 15'e 15. Worn Dagger, her şey tamam. Gold'um var. Toriel açmayacak. 700 gold'u neyde harcayabilirim? Burası da çöp artık. Burger Pants. Oh, that guy from the store? Yok, what a creep. Yeah, he's a creep. But he's kind of cute too. Yani boş dedikodu. Bu kadar sanırım. It is just a regular wall. Sans duvardan geçebiliyor, bizi geçirebiliyor. Stick in the shape of Mettaton's face. Bratty and Catty. The girls were talking about me. They say I should stop acting like they owe me. So, what time would they wanna hang out? Bakalım bu ne kadar devam edecek. So, like what's up? Oh. Is he free after work? Yani adam zaten deliriyor. Bir de bunlar mı travma yaratsın? Ne olacağını merak ediyorum ama. Wanna hang out after work? Nowhere to go but up. Right little buddy. Bu kadar. 700 gold'um var. 700 gold'a yapacak çok bir şeyim yok. Savaşalım bitsin. Sona yaklaştık. Yapmam gereken bir şey daha var. Kapıya gitmek. Nasıl unuturum?
Please don't talk to me. I am feeling discouraged about something. Pantolonu mu inik onun? Kemer mi yoksa? There you are, dearie. You're always welcome in my parlor. Just stay on your best behavior. <laughs> Tamam. O ev ne isim geliyor? It's a door. Knock knock yok mu? Knock knock. Açamayacağım. Kocanı öldürmeye gidiyorum. Bir şey demeyecek misin? Sanırım demeyeceksin. Bu beni soldan geçirmeye çalışıyordu. Niye? Bununla konuşmadık. Except the birds get right. Bunu da yapmamıştım. Aşağı mı düşürecek acaba? O geçirdi beni. 3 gold for the ferry. Hop on. Ha. Thanks for stepping on my face. Here is the 3 gold. Ha, teşekkürler. Ama bana niye yenilerini veriyor? Gerçekten burada bir yer mi var? I just wasn't ready for the responsibility. There is a long, nasıl okunuyorsa, cushy sitting under this bench. Underneath. Take it. Info. A physiologically damaged spinach egg pie. Burada da bir şey var mı? Yok. Orada da olsa ne güzel olurdu. Evet, sona geldik. Bir de buzu takip edebiliriz. Buz yukarı gidiyor falan. Oradan bir şey çıkabilir. Ne bilmiyorum ama. Artık sona gideceğim ya. Sonrasında da internetten bakarım. Her şeyi ben bulacak değilim. Burayla da ilgili bir şey var bence. Denedim, her yere baktım. Bir şey gelmedi. Bitirelim şu işi. Throne Room. Flowey. Gel buraya. Undyne'ın Will'i. Her şeyi üzerimde tutarak buraya geliyorum. How are you feeling? Ready. I am ready. I see. This is it then. Ready. It was nice to meet you. Goodbye.
Mercy'yi kaldırdı. Asgore attacks. İtemleri mi almalıydım? But there was nothing to say. O orayı vuruyor mu? Punch cards. You rip up the punch cards. But nothing happened mi? Bunun ikinci, üçüncü phase'i vardır. Çok vuruyoruz çünkü. Şu an ataklarını biliyorum. Bir hata yapmazsam öldürebilirim. Kolay yapmışlar eğer tek phase'se. Çok phase'se bilemeyeceğim. Bir an önce öldürmem lazım. Tam orta olunca bir 200 vurulur ya. Ten Flake hiçbir işe yaramaz. Starfade Pie. Pie basacağım. Fulllesin. The smell reminded Asgore of something. Asgore's attack down, Asgore's defense down. Çok önemli. Çok iyi oldu. Belki Asgore'a vermem falan gerekiyordur. Onu harcamış da olabilirim. Mercy. After everything I have done to you, don't done to hurt you. You would rather stay down here and suffer than live happily on the surface. Ha. Bir dakika. Yanlışı seçtik. Bu karar çok zor. Alphys dedi ki eve dönmenin tek yolu bu adamı öldürmek. Onun gücünü alıp bariyeri açmak. Bir yandan da bu adama acıyamam çünkü 6 tane küçük çocuğu öldürdü. Ve de Flowey bunun şeyi, çiçeği. Flowey yaratmış biri. Nasıl bu kadar masum olabilir ki? Masumiyetine falan inanmıyorum bu adamın. Masum taklidi yapıyor. Eğer bununla savaşırsam kötü yüzünü de gösterebilir. Mercy dersem kötü yüzünü göstermeye de bilir. Kill or be killed diyordu o Flowey. Bu adamı öldürmeye çalıştığımda bir ikinci phase çıkacak diye düşünüyorum. Mercy dersem buraya kapanı kısılı kalacağım hayatım boyunca. Undyne'ın falan düşüncesini düşününce Undyne da bok gibi biriydi yani, şimdi kusura bakmayın da. Çünkü bu adamın bütün düşüncelerini kapsıyordu. Bütün insanları öldürmeye çalışıyor. O yüzden insanlara hope veriyor. Yani bu adamın minyonuydu Undyne.
Ne çıkıyorsa başıma, ne geliyorsa bu heriften geliyor. Toriel çok iyiydi. Toriel gibilerin kalmasını istiyorum. Flowey bunun, yani bu şu an yaptığı şeyi inanmıyorum bir kere. Altı küçük çocuğu öldürüp sonra yenilince mi aklın başına geliyor? Ve insanlara diyor ki tek isteğim insanlara işte umut vermek falan ve monsterlara. Bütün şeyi yapmaya çalışıyorsun. Bütün insanları yok etmeye çalışıyorsun. Üzgünüm. Flowey'i yaratmış biri olarak senin yaşamaya pek bir hakkın yok gibi duruyor. Flowey? Hehehe. So you finally get it. In this world, it's kill or be killed. Boş bir şeydi bence ya. Dandik bir son. Bakalım girince ne olacak. Self defense'i yeren bir şey olmuş. Biri sizi öldürdüğünde karşılık vermeyin demek gibi bir şey bu. Bir daha açınca neyle karşılaşacağım acaba? Bu sefer başka bir şey oldu. Ha, böyle başlıyor. Sesini biraz kapayım da bakalım ne olacak. Continue lan. Restart mistart yok. Flowey Tail. Kapış lan benimle. Without you, I never could have gotten past him. Devam ediyoruz o zaman. And I have got the human souls. Yani insanların yanına gittiğinde öleceksin. Ben hala bunun kafasını anlayamadım. 6 tane human soul'la ne yapacağını sanıyor. Kill or be killed'da zaten ölecek. Oh, you're feeling left out, aren't you? Well, that's just perfect. After all, I only have 6 souls. I still need one more. Biraz before I become God. Sen onun yarattığı bir şeysin herhalde, onun kadar saf düşünüyorsun. I will show them all the real meaning of this world. Büyük bir ihtimalle öleceksin.
Oh, and forget about escaping to your old. I will save over your own death, so you can watch me tear you to bloody pieces. Bence ben stay determined kalırsam senin içinden geçerim. Over and over over again. What? Do you really think you can stop me? You really are an idiot. Gel bakayım. İstediğim boss fight'ı sen mi bana verebileceksin acaba? Bu ne ya? Hadi. Çok güçlü yani. Canım gitmiyor. Aa, böyle olmaz ki. This is all just a bad dream. And you are never waking up. Ekrana böyle garip imajlar çıkmazsa sıkıntı yok. Aa, beni hep buraya yolluyor ama. Böyle olmaz ki. I am stay determined'dayım şu an. Did you really think I was gonna be satisfied killing you only one time? Valla şu an ne kadar gideceğini merak ediyorum. Şu an Flowey, I come to bargain diyor gibi hissediyorum. Aa, gene mi? This is all just a bad dream and you're never waking up. Tekrar açıyorum. Pathetic. Now you're really gonna die. Flowey, I come to bargain. Şu intro biraz kısa sürseymiş. Dodge'layabilir miyim? Zor ya. Tamam, belki beni öldüremiyor. Ben fightlamayayım. Bir de öyle deneyelim. Ha, gene ölüyorum. O zaman olmaz ama. Demek ki fight demem lazım. Bu ölüşü sevmedim. Açıl. Hehehe. Do you even realize what will happen if you defeat me? Kısa kessem bir de keşke. Bu Flowey çok Reddit'te takılmış sanırım. Kalp sarıya dönse bir anda saldırmaya başlasam çok güzel olur. Beni izliyor olması lazım Alphys'in. İzlemiyor mu? Don't you get it? I don't get it. Flowey. Benden bir şey mi bekliyorsun? There is no such thing as happy ending. It's all that's left. Flowey, I come to bargain.
Bir canın vardı. Göremedik o canı. Are you really that desperate? Flowey, I come to bargain. Ben bunu dodge'lamaya çalışmıyorum. Belki de dodge'lamaya çalışmam lazım. Are you letting me kill you on purpose, sicko? <laughs> Flowey, I come to bargain. Biraz hardcore vuruyor. Bakalım ne kadar devam edecek. Honestly, fighting you is pretty fun. So even if you are a sicko, I will take it. Flowey, I come to bargain. Warning. Ha, bir de ilerleyebiliyoruz. Ben öyle olduğunu bilmiyordum. You called for help. Ha, bir de devam ediyor mu? Bunlar bana yardım ediyor. O, kafa attım. Tamam, oyun devam ediyormuş. Ben böyle düşünmemiştim. He, şimdi anladım. O adamın sattığı artifactleri kaybettik. İlginç bir boss fight. O madenciden o zırhları ve silahları almamız lazımmış. Bu fight için. Maybe you are wondering if I ever get tired of winning. Wanna see my answer? Flowey, I come to bargain. Ama böyle değilmiş. Ama file save'lenmiş. Buradan böyle başlıyoruz. Güzel o zaman. You called for help. Alamayacağım. Merhaba. Ortasındayım. Ben de onlarla mı döneyim? Oo, bana yardımcı oluyorlar. Sizin adınıza da savaşıyorum. Ne oluyor hiç göremiyorum. Siz görüyorsunuzdur. Canı gitmiyor mu? Heh, öl. Bunun bir canı yok muydu ya? Ne ara bu kadar damage alabildi? This can't be happening. You. File 3 loaded. You idiot. Ha, hep 3'ü yapıyor. 3'ü silemiyor muyum? Silerim. I am the god of this world. E tamam yani oyunu da kapayabilirim. Burada kalırsın. Madem öyle oynuyorsun, file'larla oynarsan. Senin ben dosyanı bile silerim. You're supposed to obey me. Stop, stop it. Stop.
Bu oyunu yapan kafayı yemiş adamım. Fight Mercy. Ya şimdi fight'a basacağım. Gene bu mu haklı çıkacak? Bu çok düşündürücü. Şimdi diğerinde Mercy deseydik mutlu son olmuyordu. Büyük bir ihtimalle yani. Belki de oluyordur. Nasıl olacak bilmiyorum da belki o oyun bir şekilde seni mutlu sona götürüyordur. Fight dedik, başımıza bu geldi. Ya Mercy dersek bunun yaşaması hiçbir anlamı yok ki bunun yaşamasının. Bunun öldürülmesi lazım. Yaptıklarının cezasını çekmesi lazım. Her şey seni Mercy'ye götürüyor da bir adalet diye bir şey olmasın mı yani? Kralı öldürdük bir kere. Bunu da öldürmezsek ne olacak yani? Kral ölmüş olacak, bu yaşayacak mı? Dersini aldığını falan da düşünmüyorum. Yani zaten bunların içinde tek ölmeyi hak eden buydu. Tam olarak. Ben kral diye düşünmüştüm de. Sonuçta kralın çiçeği, bu çiçeği o yaptığı için zaten ölsün diye düşünüyordum. Ama bu şu an bu çiçek mi? Yani fight dediğimde bu aslında Flowey değil de Flowey'nin süsü falan. Asıl Flowey işte gene ben kazandım falan mı diyecek. Gerçekten çok zor bir seçim. İnternetten bakmamak için kendimi zor tutuyorum. Ama yani internetten bakmayacağım tabii ki de. Bu zamana kadar hiçbir şeye bakmadım. Kendi seçimlerimle bir oyunun sonunu göreyim. Şimdi yani bu oyunun en zor ikinci seçimi. Birincisi de kral olan <laughs> içinde. Kralı öldürdük. Ya monsterlar için de bu iyi bir şey değil ya. Bunun ölmesi lazım. Ya işte konuşum yani. I knew you had it in you. Sen öleceksen sorun değil. It's just a regular flower. Yani regular olabildiyse ne mutlu bana. By Toby Fox. Ve böyle mi bitiyor? Bence bir sonda bir şey olur. Kötü son gibi gösteriyor da. Bence gayet iyi son eğer öldüyse. Ölmediyse kötü son o. Ne yapayım yani? Onun mantığında zaten şöyle bir şey oluyor. O kill or be killed diyor sürekli. Sen eğer onu öldürmüyorsan o seni öldürene kadar bu devam edecek gibi bir şey oluyor. You made this snowman really happy. Evet, bir de snowman'i başka yerlere götürecektim. Well, I hope things are better where you are. Later. Ben eve dönebildim mi? Continue. Bu kadar mıydı ya? Burada mı bitiyor? Bir kere daha açıp kapayacağım. Bitip bitmediğini de anlayamıyoruz ki. Öyle bir son yapmışlar.
Long ago two races ruled over Earth, humans and monsters. Bekleyelim. Sonuna eklemiş olabilirler. Ben olsam sonunu değiştirirdim yani, uzatırdım. Bakalım yapmışlar mı? Bence yapmadılar. Bu kadar şeyi yapan onu da yapmalı diye düşünüyorum ama. Yapmamış.